Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. Şok otuz bir Ağustos iki bin yirmi iki kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte gerçek katalogdan tek tek inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sırada ücretsiz kargo ile teslimat yapılacak ürünlerde Vestel markasından robot süpürgeler var. iki yıl garantili ürünler iki bin altı yüz lira. Yine ücretsiz kargo ile teslimatı olacak Portland Sepal serisi Türk kahve fincan seti var. altı kişilik on iki parça görseldeki ürün iki yüz lira. Ve yine Portland'dan altı parça pasta takımı olacak. altı kişilik ürün iki yüz lira. Portland Molhun Türk kahve fincan seti de var. altı kişilik on iki parça görseldeki modeller iki yüz lira. Gelelim yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak ürünlere. Çaykur Altınbaş demlik çay var. kırklı paket otuz elli yerine yirmi lira. Bir diğer yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerinizde ise Eti Pop Kek Mini var. otuzlu kutular elli üç elli yerine otuz dört lira. Ücretsiz kargo ile teslimatı yapılacak ürünlerde Jevin markasından ukuleleler olacak arkadaşlar. Küçük boy gitar dört telli ürün. Fiyatı da üç yüz doksan dokuz doksan. Casio seksen sekiz tuşlu dijital piyanolarda ücretsiz kargo ile teslimatı olacak dokuz bin lira. Yine Jevin Classmate altmış bir tuşlu org seti var. Görseldeki ürün iki yıl garantili, fiyatı da bin lira. Gıda ve temizlik ürünlerine de bakalım. Cumhuriyet dana parmak sucuk olacak. üç yüz gramlık kutular elli dört lira. Efendioğullarından şavak tulum peyniri var. beş yüz gramlık üçgen paketler elli lira. Finish hepsi bir arada özel seri bulaşık makinesi tableti var. seksenli poşet yüz kırk lira. Pınar'dan da labne olacak. Üçlü avantaj paketi üç tane yüz seksen gram otuz dokuz lira. Mintax çok amaçlı temizleyici spreyler var. bir litrelik ürünler on üç lira. Ladiva markasından güzellik sabunu çeşitleri olacak. yüz gramlık kutular on lira. Yine Mintax'tan yağ çözücü spreyler var. bir litrelik ürünler on iki elli. Selin'den de limon kolonyası olacak arkadaşlar. dört yüz mililitrelik şişeler yirmi iki kırk beş. Mintax sirkeli genel temizleyici spreyler de var. bir litrelik on altı lira. Sea Color markasından çift tüplü kit saç boyaları olacak. Her bir seçenek yirmi bir elli. Mintax'tan silikonlu cam metal mobilya temizleyiciler bir litrelik ürünler on üç lira. Ücretsiz kargo ile safir üçlü koltukta olacak. Silinebilir soho dokuma kumaşı var. Görseldeki ürün bin beş yüz lira. Evde mobilyadan sandıklı puflar olacak. kırk santime kırk santim görseldeki renk seçenekleriyle iki yüz lira. Ücretsiz kargo ile teslimatı yapılacak ürünlerde Açelya mutfak masası var. yüz yirmi santime seksen santim, yüksekliği de yetmiş beş santim, fiyatı da altı yüz seksen lira. Alora Garden Antres cam tablalı rattan masa takımı var. dört sandalye bir masa, toplam fiyat iki bin lira.
Pure Baby markasından pamuk bebek bezi çeşitleri var. Her bir seçenek doksan beş lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum. Takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Sleepy'den kırklı günlük petler olacak kadınlar için yirmi lira. Colgate üçlü etki ağız bakım suyu beş yüz mililitrelik seçenekler yirmi bir lira. Colgate'ten çocuk diş fırçası çeşitleri var. Barbie'li, Batman'li lisanslı ürünler her biri yirmi dört lira. otuz bir Ağustos'tan itibaren Vernel yumuşatıcı çeşitlerinde yüzde yirmi net indirim olacak arkadaşlar. Piyale'den tam buğday unu var. iki kilogramlık paketler yirmi dokuz lira. Bahçıvan'dan serpme peynir olacak iki yüz yirmi gramlık paketler yirmi lira. Kellogg's Coco Pops mısır topları dört yüz elli gramlık poşet yirmi lira. Sütlü ve kakaolu bisküviler olacak. Üçlü paketler on beş lira. Ülker Petibör kakaolu bisküvi dört yüz elli gramlık on altı yetmiş beş. Tekno P C'den Ultra Pad var. on altı gigabayt hafızası, on inç ekranı var. Fiyatı da bin yüz lira. Wake markasından da on bir nokta altı inç ekranıyla H D grafik tablet artı kalemi, toplam fiyat üç bin sekiz yüz elli lira. Asus Intel Core i üç işlemcili iki yüz elli gigabayt S S D hafızasıyla taşınabilir bilgisayarlar olacak. Windows on Home kurulu arkadaşlar. Fiyatı da yedi bin seksen beş lira. Fujitsu'dan da Lifebook Intel Core iki yüz elli altı gigabayt S S D hafızasıyla taşınabilir bilgisayarlar sekiz bin yedi yüz on beş lira. Wake marka altı kısa yol tuşlu grafik tablet artı kalem. Bu da başka bir model, beş yüz kırk dokuz lira. Wake'ten grafik tablet artı kalem var yine dört yüz yirmi dokuz lira. Ülker'den kek, tart kek var, çilekli ürün yüz seksen gramlık paket on altı lira. Ülker Halley Mini yeni bir ürün, ilk defa gelecek, yüz iki gramlık paket on lira. Ülker'den paylaşmalık Coco Star var. Dörtlü paket toplamda yüz gram, fiyatı da sekiz yetmiş beş. Ülker kremalı çifte lezzet bisküvi yüz altmış beş gramlık paket sekiz lira. Ülker campare kakaolu bisküvi de olacak seksen bir gramlık paket beş lira. Ülker'den kek, magma kekler de var. Her bir seçenek dört elli. Ülker'den gofret çeşitleri olacak vanilyalı ya da fındıklı iki yüz yirmi gramlık seçenekler dokuz elli. Ülker Metro var, paylaşmalık dörtlü paket dokuz yetmiş beş. Ülker Karamio kare çikolata elli beş gram altı elli. Tekrar kısaca hatırlatmamda fayda var. Arkadaşlar gerçek katalogları yayınlıyorum. Lütfen beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ülker Dido'da var kare çikolata. Bu da elli gram altı elli. Ülker'den otuz gramlık tekli Çoko Prensler iki lira.
Aroma'dan meyve nektarı çeşitleri iki yüz mililitrelik kutular dört lira. İçimden de kefir olacak iki yüz altmış mililitrelik yedi lira. Alpella sütler var çikolatalı yüz seksen mililitrelik dört kırk beş. Ülker'den Link içecek çeşitleri olacak, aromalı ürünler farklı çeşitleri var. iki yüz mililitrelik şişeler üç elli. Ülker'den dokuz kat tat gofret çeşitleri de var arkadaşlar. Her bir seçenek iki elli. Yine Ülker'den kat kat tat olacak yirmi beş gramlık seçenekler iki elli. Yine ücretsiz kargo ile teslimatlı ürünlerde Alora Garden'dan üç kişilik salıncak var. Yıkanabilir Panama kumaşlı. iki yıl garantili ürün. Toplam uzunluğu yüz altmış beş santim. Fiyatı da dört bin iki yüz lira. Salıncak kılıfı da olacak arkadaşlar. Takım olarak satılacak. Alora Garden markasından dokuz yüz elli lira. iki yüz on dört santim uzunluğunda iki yıl garantili askılı bahçe salıncakları var. iki bin dört yüz lira. Viami'den F X yedi akıllı robot süpürgeler siyah beyaz renk seçenekleri var. Her biri üç bin yüz doksan lira. Intenso Hike dört yüz seksen gigabayt S S D'ler altı yüz altmış lira. Infinix markasından T V S kablosuz Bluetooth kulaklıklar gri ya da siyah renk seçenekleriyle üç yüz otuz dokuz lira. Şok bu hafta bu şekilde arkadaşlar. Bütün marketlerin kataloglarını hazırlıyorum sizler için. Takipte kalmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.